Alican. Ama değirmen yeri burada değil mi?
Elova'da, yani Bulgaristan tarafında Tunca Nehri'nin ölçüm noktasında saat sekizde suyun debisi kırk beş, saat onda kırk altı. Su akacağında da saat sekizde yüz yirmi beş, saat onda yüz yirmi, yani düşme var. Dün akşam Kuzey Bulgaristan'da çok şiddetli yağışlar vardı. Dün de açıkladığım gibi yağış rejimi maalesef değişti. Bu yüzden Edirne'de bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Yine Meriç Nehri'nde baktığımızda sabah sekizde Kirişhane'de sekiz yüz seksen altı, saat onda da sekiz yüz doksan bir ama Svilengrad'da yedi yüz on beşten yedi yüz dörde düşmüş durumda. Dolayısıyla azalma olduğunu söylemek mümkün. Ancak şuna dikkat çekmek istiyorum ben. Bildiğiniz gibi Meriç Nehri bundan yaklaşık üç dört yıl önce bir temizlenmişti D S İ tarafından, ciddi bir temizlik yapılmıştı. O tarihlerde temizlenmeden önce yedi yüz sekiz yüz debide, yani yedi yüz sekiz yüz metreküp debi olduğunda birçok yeri su basıyordu. Ama bu temizlikten sonra yıllardır neredeyse bin üç yüz bin dört yüzlere kadar nehrin debisi bunu regüle etmeye başladı, tolere etmeye başladı. Demek ki artık Tunca Nehri'nde de bir temizlik vakti geldi. Başka bir husus da şu, Tunca Nehri'nin nehir kotu Meriç Nehri'nden daha düşük olduğu için Meriç Nehri yükseldiği zaman buradan geri basıyor. Yani bu sadece Tunca Nehri'nden kaynaklanan bir şey değil. Meriç'in bir geri beslemesi de söz konusu. Ondan yükseliyor. Şu anda herhangi bir tedbir almayı gerektirecek bir sıkıntı görünmüyor. Ama biz gene arkadaşlarımız burada, ekiplerimiz burada kontrollü bir biçimde izlemeye devam ediyoruz.
Kırkpınar aralığına geçmiş değil mi başkanım?
Kırkpınar alanına geçmesi şundan kaynaklanıyor. Köprünün, yani Adalet Kasrı'nın şu ayağında bizim Kırkpınar alanını tahliye ettiğimiz Pompa istasyonunun hattı var. Orada e, geri dönüş klepesi olmadığı için nehrin kotu, Kırkpınar alanı kotunun üstüne çıktığında o mevcut borudan geriye basıyor. Yani bir baskın söz konusu değil bildiğimiz anlamda. Bir sel baskını söz konusu değil ya da bir taşkın da söz konusu değil. Sadece e, şu elimle işaret ettiğim Adalet Kasrı'nın oradaki noktada bizim tahliye borumuz olduğu için tahliye borusu kotunun üstüne çıktığında nehir kotu geri basan bir söz, su söz konusu. Zaten e, nehrin biz de debisinin düşmesini bekliyoruz. Nehrin debisi düştü mü oraya bir kapak koyacağız, bir klepe koyacağız. Bundan sonra Kırkpınar alanı ile ilgili de bir sıkıntı söz konusu olmayacak.